Merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Amerika'nın New York eyaletinden size sesleniyorum. Buradan size videolar paylaşıyorum. Amerika'yı tanıtmaya çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar, ben biliyorsunuz New York'ta yaşıyorum. Long Island'da. New York'un biraz daha doğusu. Bir ada burası. Hani büyük bir ada ama ada. Burada hayatımı devam ettiriyorum. Ama ufak bir tatile çıkmak istedim. Ufak bir road trip yapacağım. Yaklaşık bulunduğum yerden 600 mil civarı uzaklıkta. Güney Carolina'ya gidiyorum şu an. 11-12 saat süren bir yolculuk. Bu yolculuk esnasında gördüğüm, tanık olduğum şeyleri video olarak çekeceğim. Bu videoyu belki bir 2-3 video içerisinde paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü Güney Carolina'ya gideceğim. Oradan Kuzey Carolina'ya gideceğim. Dönüşte bir Washington'a uğrama düşüncem var. Dönüş yolunda uğrayacağım Washington'a. Belki aralarda başka şeyler de yaparım. Bunları birkaç videoda size işte part 1, part 2, part 3 falan gibisinden yapıp paylaşmayı düşünüyorum. Böyle bir video serisi yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Bu da başlangıç videosu. Her videonun başına bunu koyacağım. Aynı videolar olmayacak. Farklı videolar olacak. Her videonun başına bu giriş videosunu koymayı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Umarım güzel bir gezi videosu olur. Bakalım bu bir hafta içerisinde neler göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu an yolculuğumuzun yaklaşık 1,5. Saatindeyim. Yani 2 saate yaklaşıyor. Brooklyn üzerinden Staten Island, Verrazano Bridge'i kullanarak Staten Island'a geçtik. Şimdi New Jersey üzerinden Philadelphia yolundayım. Burası otoban. Bu otobanda hız sınırını 65 mil olarak belirlemişler. Normalde 50-55 oluyor ama state'ler arası olduğu için burayı 65 yapmışlar.
3 şeritli bir yol. Yan tarafta da 2 şerit daha var. Orayı sadece kamyonlar kullanıyor. Bakın sağ tarafımızda sadece kamyonlar var. Ulan yanımıza da jip geldi. Köpek gibi ses çıkarıyor ya. Yolun sağ tarafından bakın bariyerle ayırmışlar. Sadece kamyonlar, yani araba da gidebiliyor oradan ama kamyonlar sol taraftan gidemiyorlar. Yaklaşık bir 90 mil bu yoldan gideceğim. Güneybatıya doğru ilerliyoruz şu an. 90 mil boyunca buradan gideceğiz. Şu an yaklaşık 10 saat bir yolum var hiç durmadan gidersem. Ama tabii yolda duracağız. Yemek falan yerim. Yol boyunca çekimler yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl bir video olacak. Arkadaşlar yola devam ediyoruz. Richmond'ı geçtik. Washington'a gelmeden önce bir mola verdim. Bir şeyler yedim bir yarım saat. Sonra oradan yola çıktım. Saat 2 gibi. Şu an saat 4.30. 4 saat 45 dakika kaldı Güney Carolina'ya. Güney Carolina'nın beach'ine gidiyorum. Myrtle Beach nasıl söyleniyorsa artık. Oraya gidiyorum. Washington'ın girişinden çıkışına kadar yaklaşık bir saat trafik vardı arkadaşlar. Yol çalışması vardı orada. Ama çok da araba var. Yani millet herhalde, yani bu yol Miami yolu da aslında. Miami'de benden sonra bir 12 saat daha gitmen lazım. Millet güneye doğru gidiyor herhalde. Şu an yarın Christmas'ın 24, yarın kaçı 23'ü. Yani Christmas'a yaklaşıyoruz. Herhalde millet tatile gidiyor. Ondan dolayı acayip çok araba var. Yani mümkün olduğunca hızlı gitmeye çalışıyorum. Şu an mesela buranın hız sınırı 60 mil. Ben 75 ile gidiyorum. Ama güzel. Rahat bir şekilde gidiyoruz. Benim arabam normalde şehir içinde bir galonla 25-30 mil falan gidiyordu. Ama şehirler arası şu an maşallah 48'e kadar çıktı. Bir galonla. 2000 motor benim araba.
Yani rahat bir şekilde gidiyoruz. Richmond'ı geçtik. Birazdan hava kararacak. Hava kararınca video çekemem. Bir daha artık otelde çekerim belki. Yollardayız. Devam ediyoruz. Bakın ne diyor? Durham, Atlanta. Yani ilk New Jersey'den çıktığımız zaman genişti yollar. 3 şerit burada, 3 şerit de kamyonlar için vardı. Ondan sonra bazen 2 şeride düştü. Bazen 3 şerit. Kamyonlar, mamyonlar, acayip trafik oldu yani. Rahat bir saat zaten Washington'da kaybettik. Washington'ın içine girmiyorsun ama acayip bir trafik vardı yani. Orada yol çalışması yapıyorlardı. Bakın yine burada yavaşladık yani. Burada artık bir exit falan oluyor. Öyle olunca acayip yavaşlıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Ama hiç yani bu yolda şey görmedim. Öyle Amerikan filmlerinde olur ya, sağ tarafta moteller olur falan böyle. Yani bu yol üzerinde görmedim. Hep otoyoldan gidiyoruz. Bazen pit stop var diyor. Hani dinlenme yeri sağ taraftan çık diyor ama öyle çok organize bir yere denk gelmedim. Yani benim durduğum yerde benzinciydi zaten. Benzin aldım. Şimdi bu yoldan dümdüz 179 mil daha gideceğim. Bakın hiç trafik yok. Haybiye yavaşladık yani. Neyse, durmak yok. Yola devam. Yaklaşık 4 saat 40 dakikam var. Bir yarım saat daha mola vermeyi düşünüyorum ileride. Yani yaklaşık 5 saat gibi bir yolum kaldı. Toplamda 12 saat, 12-13 saat gibi bir sürüş olacak. Benim için de bir ilk olacak bu yani. Kendi başıma 12-13 saat sürmemiştim hiç araba. Vallahi iyiyiz şu an. Bir sıkıntım yok yani. Tabii ilerleyen saatlerde ne olur bilmiyorum.
Umarım videoyu beğeniyorsunuzdur. Yani size burada yolda çekebileceğim video bu kadar. İnşallah durup gezerken de çekeceğim, ekleyeceğim yani videoya. Dediğim gibi bu video birkaç parttan oluşacak. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar otele vardım. Otelin balkonundan görüntüsü bu şekilde. Bakın burası okyanus. Güzel de bir ay var. Otel bu şekilde. Balkonu. Burası da oda. Odayı da bu şekilde yapmışlar. Mutfağı falan var. Hele bakın. İçine bir mutfak koymuşlar. Buzdolabıyla beraber kahve makinesi falan. Televizyon var, yatak var. Böyle bir oda.